Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dream Watch oynayacağım. Evet, Steam'de ücretsiz bir oyun. Açıklama kısmından bulup indirebilirsiniz. Hemen bakalım oyun nasıl bir oyunmuş. İlk defa oynuyorum. Evet, bir tane balık var, dönüyor şu an. Evet, oyun yükleniyor. Evet, oyun başladı. Evet, hiç İngilizce şeyine hiç bakmadım. Yani yaması, Türkçe yamaya falan hiç bakmadım. Hemen direkt oyunu indirdim. Direkt girdim. Ama Türkçe yaması varsa açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan alıp oynayabilirsiniz ve indirip kurabilirsiniz. Bakalım ne diyor. Evet, A'ya basınca zıplıyoruz. İleri geri yapıyoruz. RT ne yapıyormuş? Yani RT tuşu şu. Evet, bir RT vuruyor. Evet. Ha, böyle çekiyormuş RT. Evet. Çektim. Evet, RT çekiyor böyle. Evet, şimdi oradan çıkacağım da bir saniye, nasıl çıkabilirim? Nasıl çıkabilirim diye bakıyorum.
Heh, tamamdır. L, T, L, R, B tuşlarına iki kere basınca daha yükseğe çıkabiliyorsunuz. Zıplayabiliyorsunuz. Buraya da aynı şekilde böyle. Mouse'la tuşla oynanabiliyor mu hiçbir fikrim yok. Onlarla galiba oynanmıyor. Denedim az önce. Siz de deneyip bulabilirsiniz. Bakalım. Evet. Oraya çıkacağım. Bir dakika. Bunu çekebiliyoruz buraya. Evet. Çektim buraya. Ve evet, güzelce çıktık. Evet, burası açılıyor zaten. Evet, şu an öğreniyoruz zaten. Oo, güzel. Bu hareketi sevdim.
Bir saniye, buldum. Evet, orada evet, bunu çekebiliyormuş. Çektim. Evet, bir tane düşman geldi. Gel lan buraya. Şimdi seni indireceğim aşağı. Çektim onu. Bir saniye. Biraz daha bunu çekebilirim. Gel. Şimdi sen de gel. Bunun serisi gelebilir arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor. Yani serisini yapacağım bunu. Evet, sen de çektik. Lan düştüm. Çek abi. Tamam. Şimdi of. Düşman değilmiş. Bu öğreticimiz. Öğreticimizmiş.
Evet, bunun serisini yapacağım. Bunun Türkçe yamasını bulursam onu da alacağım internetten. Bakalım. Bunları direkt geçelim. Şunları alalım bakalım. X ile böyle vurabiliyoruz. Evet. Bunu aldım elime. Alıp götürebilirim böyle. Evet. Şöyle hızlıca geçelim. Geçtim. O yanıyorum oraya.
Şöyle geçebiliyoruz bir dakika. Şimdi lan düştüm. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi bununla nasıl geçebiliriz? Evet, burada kaldık böyle. Buradan geçemiyoruz. Burada bitirelim isterseniz. Bir sonraki bölümde devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oyunu da açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.